Öncelikle merhaba abi.
Merhaba.
Kendinden biraz bahsedebilir misin?
Tabii 23 Eylül 1987 İstanbul doğumluyum. Doğma büyüme İstanbul'dayım. Lise ve üniversite turizm otelcilik bitirdim. Ama kader hayat diyeyim, oyunculuğa itti beni. Bir yandan oyunculuk, bir yandan turizm, iki kulvarı birlikte idare ediyorum elimden geldiği kadarıyla.
Oyunculuk mesleğine ilgin ilk ne zaman başladı abi?
İlk ne zaman başladı? Yine böyle turizmle uğraşırken hatta üniversite döneminden diyeyim ben. Üniversitede tiyatroyu çok seviyordum. Drama kulübüne falan yazılmıştım. O vesileyle bir heves edindim sahneleri. Asıl tiyatroya çok seviyordum. Ondan sonra tekrar turizme geçince bir vesile oldu ve ajans sahibi davet etti. İşte ajansa kaydı olmak ister misin? Gel projelerimizde değerlendirelim seni diye. Ben de üniversite döneminde içimde ukde kaldığı için tamam dedim, öyle gittim ajansa. İlk başta tabii hepimizin başına geldiği gibi yardımcı oyuncu olarak başladım. Yardımcı oyuncu olarak başladıktan sonra havaya reklamları olmuştu. Havaya reklamlarından sonra yavaş yavaş merdivenlere çıkmaya başladım ve güzel bir projelerde yer aldım.
Oyunculuk mesleği hakkındaki bilgi kaynaklarınız nelerdir abi?
Şöyle söyleyeyim, alaylı olarak yetiştim diyeyim sektörde. Sadece Ayla Algan'dan, Ayla hocamdan bir ders eğitimi aldım. O da sağ olsun çok etkili oldu. Hem ondan eğitim alırken bir yandan da projelere gidiyordum. O süreçte üstadlarımdan kendimi elimden geldiği kadarıyla eğitmeye çalıştım.
Oyunculuk mesleğinde abi hangi olaydan etkilendin?
Oyunculuk mesleğinde tabii şimdi televizyon karşısında böyle izlemesi kolay.
Her şey dört dörtlük gözüküyor ama o işin içine girince çok farklı. Neden olmasın dedim. Bu, yani demin söylediğim gibi tiyatro beni bu oyunculuğa girmeme vesile oldu. Tiyatroda o sahne tozunu ben neden yapmayayım diye öyle bir düşündüm. Ondan sonra belki bir yerlerde bir rol alırım diye ben de öyle bir tutkuyla bu mesleğe adımımı attım ve sağ olsunlar devamı da geldi.
Oyunculuk mesleğini abi yeni nesillere nasıl sevdiriyorsunuz mesela?
Yeni nesillere tabii eskiden benim de dediğim gibi ve birkaç üstadımın da ya da arkadaşlarımın da eğitimli ya da eğitimsiz bu sektörün içindeler. Ama yeni nesiller ilk başta bu eğitimlerini almaları gerekiyor. Çünkü gerek diksiyon olsun gerek sahnede kendini nasıl daha ön plana, yani ön plana derken kafasındaki soru işaretlerini tamamen bitirip dört dörtlük bir şekilde o sahnedeki olayı nasıl canlandırabilirim duygusunu yansıtması için tabii ki bir eğitim almasını öneriyoruz. Ve diğer projelerde oynadığı ya da izlediği projelerden de sadece dizi, film, sinema mantığıyla değil, ya asıl o rolü nasıl izliyor, o rolü nasıl canlandırıyor, nasıl o role giriyor, o şekilde elimizden geldiği kadarıyla yeni bu sektöre başlayan kardeşlerimizi de destekliyoruz.
Kendinizi mesleğinizde yeteri kadar başarılı buluyor musunuz? Nedeni nedir?
Kendimi şöyle başarılı bulmuyorum. Tabii arkadaşlarımın ya da dostlarımın söylemesine göre evet başarılısın vesaire diyorlar ama ben hala kendimi eksik görüyorum. Neden? Bu sektör yani her an bir şey öğrenme, bir eksiklik gerektiriyor ve diğer üstadlarıma göre tabii çok çok aşağılardayım ben. Ondan dolayı onların seviyesine ulaşmam için kendimi biraz daha geliştirmem lazım. Role adapte olma konusu, o sahneyi çekerken empati olayı, diyaloglar vesaire üst üste seslerin üst üste binmemesi. Tabii belli başlı olayları biraz geçtim ama hala kendimde eksikler görüyorum. Diğer üstadlarıma göre elimden geldiği kadarıyla kendimi geliştirmek istiyorum.
Mesleğiniz alanında kendini geliştirmek isteyen kişilere ne tür önerilerde bulunuyorsunuz?
Ya ilk başta evet, sağ olsun sosyal medyadan da bana yazan çok kardeşim oluyor bu soruyla alakalı. Ben de elimden geldiği kadarıyla yani bu sektör tek başına yapılacak bir sektör değil. Yani şöyle değil. Çünkü ben bir turizm olur, yiyecek içecek sektör olur. O sektörde alternatife gerek yok. Ama bu sektörün, oyunculuk sektörünün şöyle kötü bir tarafı var. Projeler eğer çok şanslı değilse o kişi, projeler sürekli gelmediği için o bekleme süreleri oluyor. O bekleme sürelerinde haliyle geçimini sağlaması için ek bir iş yapması lazım. Yani arkadaşlarıma ve kardeşlerime önerim şu oluyor. Eğer elinde bir mesleğin varsa o mesleğini icra ettir. Ama yani oyunculuğu da seviyorsan oyunculuğu da hobi olarak sürdür. Çünkü evet bu işi sadece iş olarak yapanlar var. Ama onlar kendilerini ona adapte etmiş durumdalar. Ben de nacizane önerim olarak eğer yaşam şartları sadece oyunculuk yapmaya elverişli değilse mutlaka kendi işini yapsın ama oyunculuğu da hobi olarak mutlaka yapmasını öneririm. Bunun için de gerek eğitim alarak gerek kendini geliştirerek o şekilde oyunculuk hayallerine kavuşabilirler.
Şimdi bir meslek seçme hakkınız olsa aynı mesleği mi seçersiniz yoksa istediğiniz başka bir meslek var mı?
Evet, bu zor soru. Şöyle zor soru. Çünkü yani ben kendi açıma zor diyeyim. Yani turizmle büyüdüğüm için, turizm sektörünün içinde büyüdüğüm için yani turizmi de seçerdim ama ya oyunculuğa da hayır demezdim. Bu soruyu şöyle cevaplayacağım. Evet, oyunculuk çok güzel. Ama oyunculuğu hobi olarak yapmayı devam ederdim. Ama asıl mesleğim turizmde, turizmi seçerdim ben. Turizm çünkü yani vazgeçilmez bir şey. Hem insanlarla tanışma, bin bir çeşit insanla tanışıyorsun. Onların huylarını, suylarını, yapılarını öğreniyorsun. Çevre edinme imkanın çok oluyor turizmde. Tabii yabancı dil vesilesiyle yurt dışında çalışma imkanı oluyor. Yazlık, mevsimlik yerlerde çalışma imkanı oluyor. Ama ya oyunculuğa da hayır demezdim. Yani ilk başta turizm ama hemen akabinden de turizm olmasa oyunculuk seçerdim.
Röportaj hakkındaki düşünceniz nelerdir?
Vallahi öncelikle bu röportaj için sana çok teşekkür ederim. Beni ağırladığın için, ettiğin için. Çok güzel geçti. Çok sıcak bir ortam oldu. Yani ufak tefek bir heyecanım oldu. Tabii her ne kadar kamera karşısında vesaire olsa da tabii böyle röportajlar ufak bir tatlı bir heyecan yaratıyor. Ya yanlış bir şey söylediysem, bir hatam olduysa affola ama onun için de çok güzel, çok keyifli bir röportaj oldu.
Evet.
Onun için de çok teşekkür ederim sana.